Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam bir eleme olacak ve elenen yarışmacı kim? Bu videoda onunla ilgili kendi analiz ve tahminlerimi sizlere aktarmaya geldim. Ondan önce bu akşam yani Perşembe günü Survivor'da bir ödül oyunu oynanacak ve bu ödül oyununu hangi takım kazanacak? Onunla ilgili de bir video yaptım ve önceki videoda onu da sizlerle paylaştım. Ayrıca fragman analizim de orada var. İsterseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Peki bu akşamın düellosuna geldiğimizde ufak bir hatırlatma yapıyoruz. Bu haftanın adayları kimler? Bu haftanın birinci adayı Sercan olmuştu. Sercan'ın ardından aday olan isim Bozok'tu ve Bozok'un ardından adaya, potaya özür dilerim. Potaya giden isim kendi isteğiyle Turabi olmuştu ve son aday da yine kırmızı takımdan oldu ve o da Özgür Tetik. Peki bu dört isimden bu akşam düello sonucu hangi isim adaya veda eder? Açıkçası ben Turabi'nin elenmeyeceğini düşünüyorum. Eğer bir sürpriz gelmezse. Özgür Tetik de zaten iyi bir yarışmacı ve ben Özgür'ün de elenmeyeceğini düşünüyorum. Geriye kalan Sercan Yıldırım ve Bozok oluyor. Bozok'la Sercan bence zaten sona kalacaklar ve ben burada Sercan'ın adaya veda eden taraf olacağını düşünüyorum. Peki neden böyle düşünüyorum onu da sizlerle paylaşayım. Açıkçası ilk oyundan zaten ben Turabi ve Özgür'ün kazanacağını düşünüyorum. Onlar kenara gittikten sonra ben Sercan'ı birazcık daha Bozok'a göre yorgun görüyorum. Aynı şekilde bir sakatlığı var. Ve ben oynanacak olan düello oyununda sonlara karşı Bozok'u destekleyen bir Turabi göreceğimizi düşünüyorum ve çokça da zaten önceki düellolarda da gördük. Turabi çokça desteklediği yarışmacıya taktik veriyor ve bence bu taktikler işe yarayacaktır. Aynı şekilde ben Bozok'un son zamanlarda daha iyi olduğunu, iyi ve yarıştığını görüyorum ve ben bu akşam Sercan'ın eleneceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Güle güle.